Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedilerimize bakacağız. Bir de Puk'umuza bakacağız. Puk da bir köpek aslında. Kedi köpeklerimize bakacağız. Şimdi giriyoruz.
O daha bir yıl.
Çok güzel bir oyun bu. Neredeymiş bizim?
Kötü batak var.
Şuna çöplerimizi toplayalım.
Kediler çok vallahi bu devirde.
Çöpleri toplamamız lazım. Çöpleri toplarsak bize para verecek. Şimdi bir gidelim. Oo, burayı çok kirletmişler. Ne oldu sana?
He, duydum ben.
Uçuyor.
Şu an bir çıkar. Kapısı 150 kaldı daha evi bugün.
Kredi mi?
Ha, yarısı kredi. 250 milyar çekmişler. 480 almışlar çünkü.
Başka var mı? Onu kurtardık.
Eskişehir'de onlar.
Ya, sıkışmış orada herhalde.
250'ye kaç para ödeyecek biliyor musun bankaya?
Şuradaki çöplere bakalım.
520.
Kaç tane var?
1.49.
Ne zorları varmış o kadar.
%150 faiz.
Bu kaç tane varmış? 1, 2,
100 çektin
Almadı herhalde.
3, 4, 5, 6, 7, 8 tane.
mi 250 ödüyorsun.
Şu yumurtayı da sayalım. Çünkü onu doğuracağız biz.
Şu an öyle. 100 lira ödeyeceksen 250 ödüyor.
Nerede o?
Çok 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 aşırı. 520'ye zaten ev aldım.
Trianda gibi siteden bir ev almışlar havuzlu. Sıfır.
Bir şey olmuş ona yatağa.
150 milyar kredi çekmişler saflar.
Bir tanesini götürüp uyutalım.
220 de kendi peşinat vermiş.
Ama bir şey olmamıştım.
Bundan ki krediler çok yüksek.
Yumurtamız nerede? Yumurtamız vardı bizim.
Yazın 99'daydı.
Bir şey olmuş oyuna. Neyse biz Puk'umuzu oynayalım.
%200 ödeyecekti.
Bunda çok vakit kaybetmeyelim. Puk bu.
Belki düşer ya.
Benim Puk, ben daha yeni yüklediğim için daha çok küçük Puk'um. Minnacık.
Site fiyatlar, ev fiyatları.
Bakın. Birazcık sen uyumaya ihtiyacın var tatlım. Bu arada benim Puk'um kız. Nereye atlıyormuş? Kaykay kayıyor. O zaman biz de kayalım. Sen bir dolsun uyku senin. Gel birazcık yıkayalım seni.
Çıkartmadın mı?
Hı. Bunu yıkarız. Onu yıkamışız. Yıkanmış tamam. Sen de temizlendi. Yemek yemeye gidelim. Bir tane hadi. Tamam. Gel hadi oyunumuzu oynayalım. İyi ki de sana bir şey yapıyorum. Ne yapayım? Kapat kapat. Ay bu güzel. Bu güzel. Senin rengini bu yapmak istiyorum. Yapayım mı? Nasıl yapayım? Evet, şu an kapat yakışıyor mu? Oo, bu çok havalıymış.
Onun biraz büyüsün de rengi.
Tamam. Rengi hangi renk olsun? Tabii ki de mavi. Ay.
Aa, halasına bak.
Ayna mavisi pembe, yanlış söyledim. Yanlışlıkla bir yere girdim. Şimdi tekrar yapalım. Pembemiz nerede? Ha, bu da çok güzel. Arkadaşlar.
Hadi.
Ay.
Hadi.
Kırmızı da çok güzel. Ben pembe istiyordum ama.
Evet.
Bak bak buldum pembeyi. Alalım hadi.
Ölüyorsun, sokma.
Aa, çok para bu. Paramız yetmedi. Biz de sonra alırız. Mavi kediler güzel mi? Ben de kedi yapmadım. Bu mu güzel, bu mu güzel, bu mu, bu mu, bu mu? Bence bu daha güzel. Ben kara istiyorum ama kız olarak bu daha iyi. Ama onda 10 tane kilit lazım. Bizde 4 tane var. O yüzden biz şuradan çıkalım. Yine mi reklam? Çıkalım. Tamam. Birazcık oyun oynayalım. Meyvelerimizi keselim. Taşlara vurmak yok. Ay taşa vurduk. Yine yandım. Küçük geldik. Bunu oynamak istemiyorum. Şu arı öldürmeceyi oynayalım. Arıları öldürdük şimdi. Bakın şimdi. Ne yapacaklar? Buraya gelip bizim böyle çiçeklerimizi yemeye çalışacaklar. Ama biz yedirmeyeceğiz. Onları öldüreceğiz böyle şunlara dokunarak. Hadi bakalım. Arkadaşlar sakın arıları gerçek değil. Şu yeşillere vurmayacağız. Lütfen, onlar bizim için çok uğraşıyor. Çalışıyorlar bal yapmak için. Hadi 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 hadi. Ay yanlışlıkla yeşili öldürdüm. Tekrar oynayalım. Mavi şeyde olması lazım. Yeşiller yemiyor çiçeğimizi. Bak böyle yemeğe gelenleri böyle üstüne öldüreceğiz böyle. Ben yemelerine çok gıcık oluyorum bu arıların ya. Çok bunlar. Yeşili öldürelim.
Şimdi çoğalarak gelecekler. Geliyorlar. Geldiler. Bak. Bakın arkadaşlar. Yedi. Yüzden. Öl bakalım. Öl bakalım. Öl öl öl. Çekil çekil yiyor. Çekil. Yeşillerden yeşiller yüzünden.
Hayır ya.
Böyle
Hepsini öldürdüm. Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor. Hadi yeşiller ölüyor. Ama yanlışlıkla bu normal arılara vururken onları da vurabiliyorum. Ay bak ne vurdu. Bakın arkadaşlar, bu oyun çok güzel. Siz de indirebilirsiniz. Oyun yerine girip Puk yazsanız böyle üstünde bir köpek resmi çıkacak. Onu yükleyin, aynı üstünden çıkar. Bir de onu yapmak için ben size göstereceğim nereye gideceğinizi.
Ne yapmış ya?
Bakın normalde bu buzdolabı böyle olmayacak. Bu yer böyle olmayacak.
yer Çocuk çocuk da kalmış orada.
Ben yaptım ama bu tuvalet, bu çamaşır makinesi de böyle olmayacak.
Dayamış da
Onları ben paramla yaptım. Ama uyku odası böyle olacak. Buradan ayarlara bakıyorsunuz. Bu şimdi çok tamam.
Harcamalara falan
Buradan oyunlara bakıyorsunuz. Bu altta şey var.
Harcamalar
Böyle bir sürü oyunlar var. Bir de buradan üstünü değiştirebiliyorsunuz. Paranız varsa bu kadar. Şuna dikkat edin. Eğer şu 5 tane diyor ya, burada bizde 4 tane var. Yani bunu alamıyoruz. Buradan eşyaları değiştiriyorsunuz. Mesela ben istersem bunu böyle yapabilirim. 5 taneyle de böyle yapabilirim. Çok değişik bunlar ama çok kötü de gözüküyor. Bunu renklendirerek yaptım mı bilmiyorum. Duvarımız böyle olsun istiyorum. Çok güzel. Bu benim pukum kısa olduğu için her yeri pembe yapacağım ben paramla. Pukumu da beyaz yapacağım. Onu görmüştünüz ya, o beyazı. Çok beyazdı. Kara da yapmak istiyorum. Babamda da aynı oyun var. Onu kara, bunu beyaz yapmak istiyorum.
Öğretmenim.
Bence güzel olur. İkisini de görmüş oluruz. Birazcık ses gelebilir. Halamlar geldi çünkü.
Kapalı hepsini aldım. Kim gibi gibi
Onlara karne dağıtıldı mı okulda?
Evet, çok güzel oldu. Başka var mı? Aa, bu da çok güzelmiş ama bu kilitli. Yere bakalım. Bak bak, bu da çok güzel mor renk. Yine reklam izlemek zorundayız. Ben şimdi kapatıyorum.
Selam. Hadi, ben sanal bir İngilizce öğretmeniyim ve çocuklara İngilizce konuşma öğretirim.
Bak, bu oyunu indirin mutlaka.
Birlikte en çok kullanılan İngilizce kelimeleri çalışacağız.
Bunda İngilizce öğrenebiliyorsunuz ve bile ikinci sınıfta hiç zorlanmadan yapabiliyorsunuz.
Bu hayvan ne yapıyor? Doğru.
Birinci sınıfta da aynı.
Şimdi uygulamayı indir de hemen bugün İngilizce konuşmaya başlayalım.
Hiç zorlanmadan İngilizceleri bilebiliyorsunuz.
High five.
Bu oyunu indireyim. Bunda bende yok ama mutlaka indireceğim. Hatta indireyim. İndirdim.
Bir onun sevgili
Nereden çıkıyoruz? Yüklemeden çıkamıyoruz.
sevgili oldu.
Bir dakika.
Onlar da senin gibi kalık olabilir.
Hah, oldu.
Kalık.
Biz halaya çeker.
Şimdi bir reklam izleyerek daha.
İdollerim belli.
Ne?
Bu hayatta gidiyorum.
Hayır, bu başıma gelemez.
Ben o yolda ilerliyorum.
O kadar Mehmet'in abi
Ha, çok güzel oldu o da.
Baş idolünü bilmiyorsun sen.
Asil.
Baş idolü.
adamlarda hiç dert yok, tasa yok.
Mükemmel ya, mükemmel.
Baş idolün kim?
Hayır, kötü bu.
Baş idolüm Mehmet Erdoğan.
Şimdi bitti burası.
Cillop cillop.
Banyoya girelim. Banyoda hiçbir şey yapamayız.
Sen biliyor musun cillop oyunu? Bu aralar bilmiyorum
Şimdi bu oyundan çıkalım.
Gördün mü?
Şarjım 7 kaldı.
Instagram'da
Şu oyundan oynayalım.
Ben o izlere devam ediyorum.
bunun için Allah için ne yaptı yazmış. Ne yapıyor bu aralar?
Arkadaşlar, bu hiçbir zaman sokağa çıkmayın.
Ne?
Bildiğiniz gibi hastalık var. Bu hastalığın bitmesi için dışarı çıkmamamız lazım.
Tamam. Şimdi birkaç dikkat ettik.
Sen niye olmadı?
Şimdi bakın.
Mecbur Bir daha sonrasına var işte.
Bu burada.
Öyle deme, daha yaşın genç.
Abim iş adamı olacak potansiyel değil ama.
Risk alma şeyim geçti benim.
Değişik bir şey oldu. Tekrar oynayalım.
Artık garanti paraya bakıyor. Değil mi?
Sen ne zaman emekli oluyorsun ya?
Çok iyi. 25 yıl.
Benim de olmadı.
Yani ne kadar harcamışsın.
Benim kaç tane sigortam var biliyor musun?
Kazandık.
Bugün de çalıştım 105.
Çok zor arkadaşlar.
<laughs>
Çok zor. Tekrar oynayacağız.
Ben bu oyunu sevmedim. Şimdi telefon boyayalım. Telefonumu boyayacağım şimdi. Gerçekte değil, sadece oyunda boyayacağım. Hadi açılıyor.
Babam şafak sayıyor. 4 ayı kaldı.
Arkadaşlar YouTube'a
Yaşı bekliyor mu? Kurtarıyor.
değişik videolar yazın. Benim kanalım çıkacak. Aleyna Alkan benim adım.
Sen emekli olacak
Mutlaka abone olup bildirimleri açmayı lütfen. Bunu da YouTube'a göndereceğim.
Yaşında 65.
Bilmeyenler için YouTube'a nasıl gönderiliyor videolar.
Kim?
Ben onları da videonu çekeceğim.
Yok.
Şimdi telefonumuzu boyadık. Kırmızı suyunu da dökelim. Tamam.
Bir yıl 56 olarak 56 olarak.
Ben size demiştim çok birazcık olabilir. Ama çok da değil. Ay çok uzak bunlar.
O eski sistem. 50'den 55'ten mi emekli oluyor?
Bunun daha küçükleri daha çok var.
54'ü bitirip 55'ten alınca.
Oo. Bak bakın bakın.
Evet, 55.
Ben daha yeni yükledim bunu. Oo, şunlara bak.
765.
Ben buradan yapıştırmak istiyorum.
Ne 58 mi?
Erkekler 60. Kadınlar 55. 65. Kadınlar daha genç. Yani emekli olacağım hayal ettim. Bu kadar yaşayacağım hayal ettim. O kadar yaşayacağım bakalım.
İşte güzel oldu arımız.
Aa,
Islatmak istiyorum ben onu.
Dökümüne bak.
Açılmıyor bunlar.
Sigorta dökümü
Arkadaşlar bu oyun çok güzel, mutlaka siz de yükleyin. Adı şu.
Sigorta döküm alıp çöp.
Adı neymiş? Kılıf yap.
Sigorta filmi düşünmüyor bile.
O yükleme yerine kılıf yap yazın. Bu oyun mutlaka çıkacaktır.
Yok ya.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın tekrar video çekerim umarım. Hadi bay bay.